Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra ilk defa bir video ile karşınızdayım. Hocam dedik ki madem bu kadar ara vermişken güzel bir video çekelim. Futbolu bırakanlar vs aktif oynayanlardan kadrolar kurduk ve şu anda vs atacağız. Aşağıdan videoya bir like atın, geri dönüşümüzün şerefine şöyle güzel bir like gelsin. Kanala da halen abone değilseniz de bir abone olmayı unutmayın. Hocam görmüş olduğunuz gibi benim kadro aktif oyunculardan. Tabi görmüş olduğunuz orada santrafor Diogo Jota. Evet hocam şöyle maçımız başladı. Jota, Kante verdim Gravenberch. Hocam yapma. Kante, Higginson. Hocam ne yaptım ben orada? Unutmuşuz oyunu ya. Dur. Şöyle bir verdim. Osimhen olmadı. Gravenberch bastım. Tak. Cancelo. Bitirici bek oynatıyoruz. Biraz sıkıntıya girebiliriz. Higginson pas atsam güzel olabilirdi. Hocam David Villa. Gravenberch'le şöyle bir alalım topu. Yapma. Saliba. Hocam şöyle verdim. Aynen. Güzel veriyorsun Yakup'um. Alexander Arnold. Hocam şöyle verdim Higginson. Higginson'dan Victor Osimhen. Osimhen'den Diogo Jota. Ah lan. Oyunda da ölmüş olmadı. <clears throat> Jota. Jota çok güzel, helalsin oğlum. Diogo Jota. Jota'nın anısına şöyle bir gol gelmesin. Jota'nın anısına şöyle bir gol gelmesin mi ya? Ah lan, son golünü attı belki de. Hocam şöyle bir basalım. Kante şöyle verdim Osimhen. Jota. Salah'la alabilir miyiz o topu? Alamadık. Hocam Kante. Yapma. Yemeyelim hocam. Magalhaes. Güzel güzel, sıkıntı yok. Güzel. Güzel. Şöyle Costa. Hocam Osimhen'e doğru. Osimhen'in indirmesi lazım artık. Osimhen'im indirir. Kante şöyle verdim. Gravenberch. Yanlış verdim. Magalhaes alır o topu. Hocam yapma. Hocam dikkatli olalım. Aman. Aman hocam. Arnold. Yedik. Helal lan. Dur Cancelo. Hocam şöyle bir ilerleyelim. Osimhen şöyle verdim Higginson. Higginson'un pasları nedense hep isabetsiz gidiyor usta. Ben anlamadım. Pas konusunda çok sıkıntı yaşatan bir oyuncu. Sadece şutu koymuşlar sanki adama. Pas yapılmıyor bu oyuncuyla.
Öldürücü bir hata yaptık orada, çaktırmayın. Graham Bey hocam şöyle verdim Igminson. Igminson vurdu. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum. Hocam Muhammed Salah şöyle bir orta. Magalhães. Ah be. Hocam Cancelo, Igminson. Yapma. Cancelo. Şöyle verdim. Osimhen'e geçse çok güzel pas olacaktı. Igminson alamadı. Hocam Magalhães. Ver Kante. Kante. Kante'den şöyle Jota. Jota. Higminson. Higminson'dan Osimhen'e. Osimhen ilerleyemedi. Beckenbauer. Higminson'la aldık topu. Verdim Kante'ye. Üste Cancelo. Son. Alır mı topu? Üf. Higminson. Yapma be oğlum be. Yapma be. Hocam Magalhães. Şöyle bir bastım. Muhammed Salah verdim. Kante, Kante, Jota. Diego Jota, Jota, Jota. Diego Jota, Allah belanı lan. Ulan. Adama bir şey de diyemiyoruz ki. Yeni vefat etti. Hocam Saliba şöyle indirir. Salah. Magalhães şöyle Igminson. Allah belanı. Magalhães tekrardan. Hocam Igminson. Tekrardan Magalhães mi olacak? Ne olacak? Kante tamam, sıkıntı yok. Şöyle verdim. Cancelo. Tekrar Kante. Hata yapıyorum. Hata yapıyorum. Dizilişime uygun oynamıyorum. Alışmışım. Bir tane dizilişim vardı benim. Orta kafaya çok alışmışım. Yeni geçtim bu dizilişe. Biraz sıkıntıya girdirdi o da beni. Şöyle Osimhen verdim. Muhammed Salah. Salah'ın pası Jota'ya. Jota dönemedi hocam. Salah'a dönse çok güzel olabilirdi. Aha bir şey oldu. Ben mi faul yaptım cidden?
Şöyle Kante. Yapma. Gravenberch çok güzel. Ama o güzel dediğimiz her şeyin bir sonu vardır hocam. Higginson. Şöyle Osimhen. Osimhen'den. Osimhen nereye kaçıyorsun? Osimhen ne yaptın gülüm? Hani ileriye kaçacaksın ya. Geriye değil hani. İleriye kaçman gerekiyor yani. Yukarıya doğru şöyle çıkmana gerek yoktu yani. Senin sağa doğru kaçman lazımdı. Neyse sıkıntı yok. Biz ikinci yarıda sağlam bir şekilde devam edelim. Hocam şöyle ikinci yarımız başladı. N'Golo Kante. Kante yapma. Bastım Gravenberch alabilir mi? Yemeyelim. Hocam Saliba. Saliba'dan Kante. Çok güzel pas. Muhammed Salah. Salah. Hocam şöyle bir dudak uçuklatanımız. Yapma be oğlum. Geciktim. Rakibin defansı hızlı geldi. Biraz daha önceden ya pas atmam lazımdı ya da vurmam lazımdı. Biraz geciktik. O yüzden şutu çıkaramadı bence Salah. Hocam şöyle Gravenberch. Higginson'a geçer mi? Geçmez. Sıkıntılı bir pas attım. Şöyle verdim Higginson. Higginson. Osimhen'e doğru. Offside. Hocam Cancelo. Şöyle verdim Victor Osimhen. Higginson. Verdim Victor Osimhen'e. Higginson. Bombamız var oradan. Higginson vurdu. Yapma be oğlum. Muhammed Salah alırsın hadi. Yapma. Yapma. Nasıl gerizekalı mısın sen ya? Gerizekalı mısın? Neyse hocam sıkıntı yok. Oyun bize alışamadı. Uzun zamandır oynamadığımız için oyun bize alışamadı. Video çekmediğimiz için daha doğrusu. Oynamadığımız için değil. Hocam Arnold şöyle verdim. Olmadı. Saliba. Jota hocam şöyle. Muhammed Salah. Verdim şöyle bir Kante'ye. Kante. Hocam Salah. Yapma. Alırsın. Alamadı. Saliba alır onu. Tamam güzel. Sıkıntı yok. Kante. Kante. Hocam bir tane pas geçebilir mi? Arnold süper. Süper. Hocam Osimhen'i açarsan sıkıntı. Victor Osimhen direkt yapma. Gabriel Magalhaes. Hocam şöyle verdim. Yapma. Her şey yapma yapma diyoruz da dur. Oğlum yeter artık, şu direklerden bir kurtulabilirsek güzel olacak. Diogo Jota. Hocam şöyle ilerledim. Jota ortası Osimhen'e gelirse mükemmel bir gol çıkar oradan. Mükemmel bir gol çıkar oradan. Dedim.
Hocam Victor Osimhen'le. Hocam Jota sakin. Victor Osimhen. Geç kaldım tekrardan. Gravenberch alır. Hop. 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 Aynen. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncü alır dedi topu. Çaktırmayın. Cancelo. Magalhaes'i alırım ben o topu. Orta yaptırma çok güzel. Cancelo şöyle verdim. Higginson. Gabriel Magalhaes. Hocam verdim Salah'a. Salah Jota'ya. Jota. Jota yapma. Heh. Arnold'a verdim. Arnold Salah'ı görür oradan. Mis gibi bir pas. Muhammed Salah. Hocam bir orta çıkar oradan. Kafayı vurur Osimhen, atar golünü be. Aradığımız şey. Diogo Jota şöyle verdim. Osimhen'e olmadı hocam. Gravenberch. Cancelo. Hocam Higginson. Çok güzel. Osimhen mis gibi açıkta hocam Osimhen. Sıçtım batırdım çaktırma. Hop. Bir hata. Mis gibi dedik sana. Gol. Hocam dakika 82, artık ben kaybedeceğimi düşünmüyorum. Yapma. Evet, şom ağzımızı açtık ya. Açtığımız için biz golümüzü yeriz. Kaybedeceğimi düşünmüyorum dedikten sonra biz buradan comeback bile yeriz. Siz rahat olun. Ben biliyorum. Jota şöyle Kante. Aynen. Gravenberch hocam. Sıçtık batırdık hocam. Sakin Magalhaes. Osim. Oğlum. Ha. Saliba. Oyun nat yapıyor. Arnold şöyle bir geldim. Verdim pasımı Salah. Oğlum geri dönsenize, ben sizi ileriye sürmüyorum. Geriye pas atmanızı söylüyorum. Siz ileri gidiyorsunuz salak saçma. Aman hocam. Dakika 89. Valla oyun şom ağzımızı açtıktan sonra bir şeyler yapmaya başladı. Ben sıkıntıya girdim. Hocam Magalhaes indirir oradan.
Artı 5 verdi. Top aldık mı? Aldık. Hocam Salah çok güzel. Osimhen oradan kaçıyor. Victor Osimhen. Geri gel şöyle bir. Yapma be. Pasını atsa Jota boştaydı. Magalhaes alır. Bu Magalhaes'i çok sevdim usta ben. Yani adam zaten hava üstünlüğüyle geliyor da. Aha. Faul yaptıysak tamam ver işte. Avantaj oynatsan daha iyiydi. Ah be oğlum, son golle de taçlandırabilirdik be. Neyse, sıkıntı yok. Evet hocam, maçın adamı kim oldu acaba? 11'e 7, tamam, güzel iyi oynamışız bak. Sağlam oynamışız. Gelmişiz. Ah lan, Jota'ya vermemişsin, gitmişsin Osimhen'e vermişsin. 7.5 ikisi de. Neyse. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Aşağıdan videoya bir like atın. Geri dönüşümüzün şerefine bir sağlam bir like geçsin şu videoya. Sizden ricam, konuşamıyorum. Halen de kanala abone değilseniz de bir abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.